Tous les deux, on est jeunes. À nous la
Sevgili izleyenler, bu hafta yine sokaktayız. Bakalım bu hafta kimlerle konuşacağız? Ayrıca bu hafta ödül kazananlarla da konuştuk.
que tu m'aimes.
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim bu haftada Lycamobile çekimleri için Ledmonton'a geldik. Bakalım bu hafta sorularımıza kimler doğru cevap verecekler? Kimler Lycamobile hediye çantasını kazanacak? Daha ne bekliyoruz? Bu soğuk havada yarışmamız başlasın. Merhabalar.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Kalender.
Kalender Bey, ne yapıyorsunuz Londra'da?
Ee, Londra dışında yaşıyorum.
Bugün burada ne yapıyorsunuz?
Ee, işlerim vardı. Avukat.
Avukat işleriniz vardı, onun için geldiniz. Peki efendim, Londra'yı seviyor musunuz?
Çok.
Londra dışını seviyor musunuz?
Fazla değil aslında.
Çünkü orada çok fazla e, bizim vatandaşlarımız yaşamıyorlarmış, değil mi?
Öyle.
Ama daha sakin.
Daha sakin ama biraz daha sıkıcı oluyor. İşte insanlar hepsi burada.
Ama daha temiz olduğunu söylüyorlar.
Tabii daha güzel, daha o konuda evet temiz.
Ne işle meşgulsünüz?
Restoran işleri yapıyor.
Londra dışında restoran işletiyorsunuz. Peki ama Türk restoranı.
Evet.
Peki ilgileri nasıl yabancıların?
Ee, her yerde olduğu gibi ilgileri var. Yani yemeklerimizi seviyorlar.
Evet, bizim yemek kültürümüzü çok seviyorlar efendim. Peki o zaman ne yapalım efendim? Sorularımızı sorayım beyefendi. Mandalina'nın İngilizcesi nedir?
Ee, Mandalina'nın İngilizcesi. Başka soruyu da
Kameraman, kameraman kopya veriyor.
e, Lementin diyor. Evet.
Geleneksel İngiliz Christmas yemeği yemeğinde hangi hayvan yeniyor?
Ee, Turkey, Hindi.
Hindi. Peki Büyük Britanya'yı oluşturan dört ülke sayar mısınız?
Tabii e, İskoçya, İrlanda, e, İngiltere, Engaller.
Peki efendim, doğru cevap verdiniz. Lycamobile kullanıyor musunuz?
Ee, evet.
Benden kaçmayın, şöyle yanıma gelin. Ben... Kullanıyor musunuz Lycamobile?
Evet.
Kimleri arıyorsunuz efendim?
Türkiye'deki ailemi arıyorum.
Memnun musunuz Lycamobile kullanmaktan?
Memnun.
Peki. Lycamobile'la beş yüz pound konuşabilmek için, beş yüz pound konuşabilmek için, beş yüz dakika konuşa-, konuşabilmek için kaç pound yüklemeniz gerekiyor biliyor musunuz?
Beş.
beş yüz pound, beş yüz pound diyorum. Ben beş yüz pound'a taktım kafayı. <laughs> beş yüz dakika konuşabilmek için yirmi pound yüklüyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, bunu da öğrendik. Ben sanki şarkı söylüyorum. Beyefendi beni dinliyor. <laughs> Peki, evet, çok güzel dinliyorsunuz.
Konuşuyorsunuz. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Peki şarkı söyleyecek misiniz bize?
Yok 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 yok.
Çok teşekkür ederim. Sizin fazla daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. El sallayalım birlikte.
Mais déjà, la révolte monte en toi.
Sevgili izleyiciler, Lycamobile'ın bitmek bilmeyen fırsatları son hızıyla devam ediyor efendim. Eğer sizler de bol bol konuşup az ödemek istiyorsanız bu dediklerimi birebir yapın. Çok konuşun, az ödeyin. Efendim, diyelim ki iki yüz dakika konuşmak istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken tek şey on pound yükleyip tur iki yüz yazıp otuz beş otuz beşe mesaj göndermek. Dikkatinizi çekerim, sadece ev telefonlarına değil, cep telefonlarına da. Bir ikincisi ise yok iki yüz çok az, ben beş yüz dakika konuşmak istiyorum derseniz efendim, o zaman telefonunuza yirmi pound yüklüyorsunuz. beş yüz dakika konuşmak için ise tur beş yüz yazıp otuz beş otuz beşe mesaj gönderiyorsunuz. Tekrar ediyorum, sabit hatlardan ziyade özellikle cep telefonlarına bol bol konuşun, az ödeyin.
Oui, c'est loin, mais déjà.
Yarışmaya katılıp araba kazanan talihlinin yanına gidiyoruz. Onunla kazandığı arabanın önünde konuştuk.
Et quand
Can I take your name, please?
My name is Maciej Janowski.
Maciej Janowski, where are you from originally?
I'm from Poland.
So you won Lycamobile car prize. So what are your feelings and how do you feel?
It's amazing, no? I didn't believe it to now, because now I see the car and it's really true. True. Uh, so I'm in shock. I'm in shock, really. Yes, uh, it, was, it happened just like that. No, I came here three months ago to find some job or something and change my life. And uh, some of my friends uh, told me that it's nice to buy a Lycamobile uh, starter because uh, calls are cheap, and I, I, I have to get contact with my family in Poland, so it's very important for me.
Çok mutluyum. E, hediyeyi kazandım. Herkese tavsiye ederim. iPhone altı kazandım. Herhalde hediye olarak vereceğim.
Birbirinden güzel hediyeler sahiplerini buldu. Sizler de telefonunuzla çok konuşun, çok kazanın.
on jette la panique, on est des sales beatniks. Non sur terre.